Hava durumu tahminleri İl İl Meteoroloji'nin son dakika raporu ile yayınlandı. Gök gürültülü sağanak yağış İstanbul dahil birçok ilde etkili olurken, sıcaklıklar Perşembe gününden itibaren artmaya başlayacak. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün son hava durumu değerlendirmelerine göre, bugün hava sıcaklığının yurdun batı ve iç kesimlerinde mevsim normallerinin 3-5 derece üzerinde, doğu kesimlerinde normalleri civarında seyredeceği tahmin ediliyor. Marmara'nın güneyi, Karadeniz'in iç kesimleri ve Doğu Anadolu'nun doğusunda pus ve sis görülecek. Peki, bugün hava nasıl olacak? İstanbul'da yağmur yağacak mı? İşte İstanbul, Ankara, İzmir ve İl İl 30 Ekim 2025 hava durumu raporu. Haberin devamı, Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan tahminlere göre, ülkemiz genelinin parçalı ve az bulutlu Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun doğusunun bu akşam saatlerinde çok bulutlu yağmur ve sağanak yağışlı, yükseklerinin karla karışık yağmur ve yer yer kar yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Bu gece ve sabah saatlerinde Marmara'nın güneyi, Karadeniz'in iç kesimleri ve Doğu Anadolu'nun doğusunda pus ve yer yer sis hadisesinin görüleceği tahmin ediliyor.